Noita. Tamam, rastgele bir yerden kayıt açtım orada. İyi bir oyuna, iyi bir oyun olacak gibi görünüyor. Mana iksirim var. O yüzden mana iksirim meh diyeceğim şu an. Bundan biraz daha yudumlayalım. Şurada bir yerde bir tane puzzle gördüm aslında. O puzzle'ı çözerken oyunu kaydedeyim istediğim için aa, açtım bu kaydı. Birinci aşamada bu tarz puzzle'lar var. Bu çıkabilecek puzzle'lardan bir tanesi. Yani burada bir tane tahta eee, sütun oluyor. Genellikle yukarıda asılı ya da yerde duran, yerde durmaz genelde onlar, yukarıda asılı olur da bir tane şey olur. Gaz lambası olur. Yani duvarı delmek için patlayıcıya bile çoğunlukla ihtiyacınız olmaz. Yani elimde roket var ama dediğim gibi genelde lazım olmaz. Bir tane boş, ne bunun adı? Şişe koyarlar buraya. <clears throat> Bu kırılmış olabilir. Buradaki yağ çok az olabilir. Bunları çok kafaya takmayın çünkü oyunda fizik var. Ne demek istiyorum? Atıyorum siz yeterince yağa sahip değilsiniz ama şu sınıra kadar yağ doldurmanızı istiyor. Aslında burada şurada bir tane alan var. Bu alana yağın temas etmesi gerekiyor. Yüksekliğinin buraya kadar gelmiş olması gerekiyor. O yüzden buraya kadar su doldurup gidip çok az bir miktar yağ alarak kalanını yağla doldurursam eğer. Tada! Edmana mı var onun içinde? Ne kadar iyi. Şimdi şöyle bir tane shop buldum. Shop'un içinde zaten bir tane Edmana varmış. Bu ikinci Edmana oluyor. İkinci Edmana da biraz şey, abartı. Artık bunu falan bırakacağım. Ee, buraya sulu yağlı falan da yine de susudur. Hatta şöyle yapalım, biraz boşaltalım, bunun içindeki yağ gitsin. Hala oil diyor, hala oil diyor, hala oil diyor. Tamam, bitti oil. Gunpowder varmış. Geçtik onu. Sesim nasıl hiç bilmiyorum. Sesim videoya gitmiyor bile olabilir şu anda. Çünkü o kadar herhangi bir test hazırlık falan filan yapmadan tak diye açtım yani kaydı. Ne yaptın? Ne var onun içinde? Roket atar mı var o? Roket atar mı o? Kesin roket atar amına koyayım. Tek atacak şimdi. Siktir git hayatımdan. Sonra ne yapabiliriz? Aşağı atla. Çok güzel. Şöyle bir kafamı göstersem bir an. Ha tamam, bombaymış. O da problem gerçi. O da çok vuruyor da. Ben sanırım sana roket atacağım ya. Siktir, bir de sıkıldık. <laughs> Yeter. Dojlama artık. Tamam güzel. Ölmeden kurtardık bu işi. Şimdi bu noktada bir stekli roket yerine on, yirmi üç stekli küçük bombayı alacağım. Çok delmek konusunda iyi değil ama yani bir bombadan şey bir roketten iyidir diye düşünüyorum.
Şurayı bakamamışız oraya. Böyle yerlere çok sinir oluyorum ya. Kesin bir şey var orada. Şöyle yapalım. Şurada bir parça roket bırakmıştık. Ver bakayım o roketi bana. En kolay nereden? Sanırım şu köşe çok iyi. Buraya mesela bundan bir tane atalım. Sonra diyelim ki yol ver dağlar. İşte bir şey yok gibi bu arada. Evet, yine merakımın kurbanı oldum. Ha. İki tane Add Mana'yla başlamış olmam çok iyi bu arada. Bu kadarını beklemiyordum. Yaptığım en iyi başlangıçlardan biri olabilir. Tabii bir alt aşamaya gidebilirsem. Genelde iyi bir başlangıç yaptığımda biraz açgözlü davranıp gezeyim diyorum falan böyle alacağınla. Sonra kafama görmediğim bir kurbağa falan atlıyor buradan bir yerden. Ve nedense gold'um az ha. Gerçi yüz yirmi gold Edmana'ya verdim. Yine de az. İlginç. Acaba ben sol tarafa geçiş yapmadım mı henüz? Yo, yapmışım sol tarafa geçiş. Yaratık kalmadı oğlum o zaman. Ben bir sürü yere, bir sürü yere es mi geçtim acaba? Es geçmek. Bu da olabilir. Buradan su dolduralım. Suyumuz az. Hatta belki ateş topu adamı buluruz da kafasına şişe fırlatırız. Şunu patlatsam sen ondan etkilenmeyeceksin değil mi? O etkilendi. Okey. E güzel. Daha ne olsun? Daha ne olsun kardeş? Bu tarafı göremiyoruz zaten. Bu tarafı görebileceğim bir şey var mı? Yok. Eee, burası kapalıymış. Keşke şunu patlatsaydım aşağı inmeden önce. Ha, dur, yukarıdan çıkış var. Bir tık sağ tarafa bakmak istiyorum çünkü üç yüz seksen yedi gold bir alt aşama için. Yani markette ne olduğuna bağlı açıkçası. Yetmeyebilir atıyorum. Silahların olduğu bir marketse silahlar üç yüz üç yüz seksen gold'a kadar çıkabiliyor. üç yüz seksen gold da yani şu an için bir tane silah alabiliyorum yani. İkinci bir silah baksam yoktur. Bunun Always kesinlikle bir şey var mı? Yok. Sadece Edmana'dan mı ibaret bu silah? Sadece Edmana'dan ibaret. Bu çok güzel silahlar da verebiliyor. Bunun içeriği güzel. Atıyorum yani karlı aşamaya kadar ya da hatta Hisi Base'e kadar sizi götürecek silahlar verebiliyor bazen. Ki beni uzun süre götürecek silah sanıyorum bu.
Bu nereden çıkmıştı ya? Ha, bu bir sandığın içinden çıktı, doğru. Tamam, hatırladım. Zehirli kayalarla dolu bir e, formasyon var ya. Ha, tam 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 şurada. Bu e, burada bir sandık vardı. Sandığın içinden çıktı. Epey güzel silah bu arada. beş yüz mana yenilenmesi falan var. Ve ona baktım, onun içinde bir şey yoktu. Acaba yesem mi bunu? Neyse. Gezegendeki bütün kayaları lava falan dönüştürürüm şimdi. Hiç gerek yok. Bu güzel bir taktik bu arada. Üzerinize su dökün ve ateşin üstüne yürüyün. Yanmamaya çalışmaktansa yanmayacağınızı bilerek hareket etmek daha iyi. dört yüz gold'umuz oldu. Bütün bu süreçte yirmi gold toplayabildim. Hayat. E abi haritanın yaratık mı çıkmadı? Yani ya da ben bir yerlere atlıyorum ve sürekli aynı yer- <clears throat> aynı yerlerde mi dönüp duruyorum acaba? Wow, yanıyoruz. Yani yine yanıyoruz. Tamam. Burada polimorf var. <clears throat> Evet, bakmadığım yerler varmış görünüşe göre. Ee, şurası açık gibi. Güzel. Kaotik polimorfu istiyor muyuz? Bence mana yerine <clears throat> hatta ikinci su yerine sanırım mana. Mana değildi. Mana belki lazım olur. Kaotik polimorf alabiliriz. Bu Holy Mountain'dan çıkmamı sağlayabilir. Gerçi o zaman da geri girmek problem olacak ama. Şurada gold var, acaba ona erişebilir miyiz ya? Şurası buraya kadar gidiyor değil mi? Hmm. Buradan delmek çok uzun zaman alır. Burada daha şey normal topraktan daha sert malzemeler var. Orayı delemem. Buraya geçtik. Senden on gold alayım, gel lan. Vallahi on gold'a bile susamış durumdayım. on gold'a susadım. Buna bakmıştım. Evet, sanırım yani herhalde boş bir yer burası. Oy. Ciddiyetle gold görüyorum orada. Beyefendi, gold musunuz? Hatta daha çok gold. Abi nasıl çarpmadı o? Dur seni öldürürsem eğer. Dur şu alttaki gold yok olmasın. Ben de yanmayayım. Ha, onları öldüreceğiz artık, yapacak bir şey yok. Hepsi öldü. Daha istediğimi yapamadım.
Tablet ver misin? Ne güzel yedi tablet. E, eh, tamam. beş yüz gold. Giderek daha iyi oluyor her şey. Ve buralara bakmamışım, evet. Haritanın bir kısmına bakmadım, çok bariz diyor. Bu nedir? Sen nesin? Dokungaç mı? Ne o? Ha yo, şunun şeyi. Tamam, sapı. Ben ona yaklaşmam bu arada. Ya sen patlayacaksın ya da ben başka yoldan gideceğim kardeşim. Patla lan. Şş, alo. Hah. İnanılmaz toksik var bu arada. Twitter gibi bir yer burası. Tamam, eledik burayı. Burası da boş. Güzel geldik de düşman yok. Düşman yok, gold yok. Silah yok. Hiçbir şey yok burada. Ha bakın, bahsettiğim market şurada. Herhalde marketi görünce ben aha demişim, Edman'a demişim ve hiç bakmamışım sağa sola. Da bakmayarak ne kaybettiğimi sorarsanız hiçbir şey kaybetmemiş gibi hissediyorum ya. Yine yukarı çıkıp bakmayacağım oraya, yeter ya. Her zaman aldığım kayıtların çok uzun sürdüğünden bahsediyorum. Yakınıyorum böyle, diyorum ki lanet olsun. İlk aşamada işte yirmi dakika geçirmişim ya bu. İnsanlar neyini izleyecek bunu falan. Şimdi yarıdan açtım ve tekrar <laughs> tekrar benzer bir durum söz konusu. Kara delik var. Teleport var. Bu var. Bunun ne olduğunu hatırlamıyorum ama var işte. Şey yani ismini hatırlamıyorum. Distance. Tamam, onu okuyamıyorum ama şey işine yarıyor. Şöyle göstereyim onu. Neden? Özellikle teleportla beraber almayı uygun bulduğumu anlatacağım şimdi size. on dokuz mana yeniliyor ama bin iki yüz manası var. Ben bence ben bin iki yüz mana bitiremem ha. Dur bakayım işe yarayacak. Hop, tamam. Şimdi normalde teleport şu şekilde çalışıyor. Silahımın ucundan e, beyaz bir atış yapıyor. Bir büyü ateşliyor. Bu büyünün uzunluğu bu short teleport olduğu için, small teleport olduğu için şuraya kadar gidiyor. Diğer teleport gidiyor da gidiyor. Çarptığı yere kadar götürüyor sizi. Bayağı gidiyor. Onu tercih etmiyoruz. Genellikle bu bunun çıkması daha iyi. Çünkü bu nereye gideceğinizi çok rahat hani. Ha buraya gidiyorum, ha buraya gidiyorum falan. Oha. Şimdi ben buna tıklamadan önce size diğerlerini de anlatayım. Ee, ha, evet. Silahın ucundan buraya kadar bir şey gönderiyor. Buraya ulaştığında ya da bir yere çarptığında bizi o noktaya tak diye teleport ediyor. Ama önüne bunu takarsak bu bir utility. Ama modifier'larla aynı mantıkla işliyor. Kendisinden sonraki e, projectile'a, spell'e kendi özelliklerini aktarıyor.
Bu duvarlar olmasını önemli değil. Duvar olsa da atıyor. Belli bir mesafenin ötesinde başlatıyor sizin atışınızı. Sanki silahın ucundan değil de şuradan bir yerden başlıyoruz işte. Bu şekil. Bu ne işe yarayacak? Bu geleceğiz buraya. Ya her türlü işe yarıyor. Duvarları delip geçmek yerine içinden pıtık diye geçiyorsunuz da tık hey. <laughs> Bunu yapmamızı sağlıyor. Yani oyunu bilenleriniz vardır belki, neden bunu yapmak çok önemli. Çok iyi bir şey. Ama bilmeyenler için anlatayım ben. Ee, şimdi ben içeride bunların değişimini yapabiliyordum. Silah, dur göstereyim onu. Bunu hiç yapmadık. Ay yok, yaptık işte, silah düzenledim. Normalde bunu yapabiliyorum ya. Atıyorum Edmana'yı alıp buraya takıyorum falan böyle. Böyle şeyler yapabiliyorum. Ama dışarı çıktığımda, Holy Mountain'dan çıktığınızda bunu yapamıyorsunuz. E burada yol var, burayı kullan diyeceksiniz. Çok güzel, çok mantıklı. Ama şöyle bir problemimiz var. Burada bir kare var. Görünmez bir kare. Bu kareye ben oyuncu olarak temas ettiğimde bu Holy Mountain'ın yıkılmasına sebep oluyorum. Ve Holy Mountain e, girdiğinizde tekrar e, silah tasarlamanıza müsaade etmiyor. Wand tasarlamanıza müsaade etmiyor. E, aynı zamanda bu bölge, sanırım bu bölgede zehirli bir gazla doluyor bir dakika boyunca. Gaz orada kalıyor. Böyle böyle sebeplerimiz var. Kara delik bulmuş olmamı o yüzden sevinmiştim. Burayı deleriz diye düşündüm. Sonra Tinkerer gördüm. Tinkerer şu işe yarıyor. Neyse şunu anlatayım önce. Gold'lar size doğru ufak ufak uçuyorlar. Küçük bir alan ama pek beğenmiyorum ben. Stacklerseniz fena olmuyor. Yani uzun oyunda gold toplamakla uğraşmak istemiyorum diyorsanız alın. Ama çok etkili bir şey değil. Öldürdüğünüz düşmanlar ya da ölen bütün düşmanların içinden fare çıkıyor. Oyunda hali hazırda bulunan fareler de size dost oluyor. O çıkan fareler de size dost oluyor. Size saldırmıyorlar. Diğer herkese saldırıyorlar kısacası. Ee, Tinkerer. Tinkerer muhteşem bir şey. Ee, oyunun temel mekaniği gibi bir şey, silah yapma mekaniği. Ve Tinkerer bunu her yerde yapabilmenizi sağlıyor. Örneğin ben bunu aldığımda gidip dışarı çıkarsam dışarıda da silahlarımı düzenleyebiliyorum. Bu şekilde. Ee, bunu geçmenin farklı yöntemleri var. Belki başka videolarda anlatmışımdır. Kanala bakabilirsiniz. Belki anlatmamışımdır. Hiç hatırlamıyorum. Yani şu anda anlattığım ve yüklediğim bir video yok. Anlattığım <laughs> videolar var elimde ama beğenmediğim için yüklemiyorum onları. Bir noktada kendime güvenim yerine gelirse falan çektiğim videoları yüklerim herhalde. İlla ki vardır diye düşünüyorum bu videoyu görüyorsanız eğer. <clears throat> Holy Mountain'dan nasıl e, çıkılır? İşte Steve nasıl indirilir falan. Eğer mesela Holy Mountain'dan çıkmak istediğiniz ama işte teleportunuz yok falan. Ama polimorfunuz var. Hemen şunu şuraya. Polimorf, polimorf çok dağılsın istediğimiz bir sıvı değil. Yani düşecekse bir, bir yerde dursun yani polimorf. Mesela polimorfa girdiğimde ben ben bunu yapmayayım çünkü az önceki kafamdaki polimorf bir anda nedense kayboldu.
Neden kayboldu lan o? Çok kısa sürdü o. Dur bakayım. Normalde bu kadar uzun sürmesi lazım. Ben bu şekilde buraya temas edersem Holy Mountain yıkılmayacaktır. Böyle hıt diye çıkıp gidebilirsiniz. Tehlikeli biraz çünkü koyun olduğum için canım az. Oy verdiğim insanları kendim seçmiyorum falan. Yani sıkıntılı bir yer orası. Polimorf kullanılabilir. Teleport kullanılabilir. Teleport nasıl kullanılıyor? Skip, keşke bunu buraya dökmeseydim ya. Bütün oyun boyunca bununla uğraşacağım şimdi. Tamam yeter. Bırak beni. Aa, tamam. Tamam, bunu böyle yaptık. Geldik buraya. Hıtıt diye attığımda şunu çıkartayım. Böyle gelip buraya hıtıt diye bunu buraya attığınızda şu eğim sağ olsun. Allah Allah oyuncular. Ee, tasarımcılar koymuşlar bunu buraya. Can, şey olsun, sağ olsunlar. Böyle gir çık yapabiliyorsunuz buraya kareye temas etmeden. Neyse, bizim ihtiyacımız yok aslında şu anda. Tinkerer perk'ü var çünkü. Ancak e, şu anda bu full canı almayacağım. altmış canım var neredeyse. altmış canı kullanacağım. Sonra almayı planlıyorum. Şimdi kendimize bir silah yapalım her şeyden önce. Bunu ikiye koy. Bunu bunun yanına koy. Add manaları kullanabileceğimiz bir silahımız henüz yok. Bu biraz üzücü. Bu dursun. Bu mermileri asla kullanmayacağım. Bunu koyalım. Ee, sonrasında iki tane bundan koyalım. Bir yerde light görmüştüm ben. Okay. Sanırım light'ın olduğu silahı bıraktım. Tüh. Dur bakayım neler yapıyor. İnanılmaz yavaş. Çok yavaş. Ee, ama bu da Castle'ı azaltıyor benim. Recharge time azaltmam gerekiyor. Tamam, bir süre e, kıvranacağız. Ama bu işin sonu iyi olacak bizim için diye düşünüyorum. Şimdilik canı da almamışken biraz sağ taraflara gezelim. Ee, canı almamanın artısı şey. Şimdi gidip canı aldığımda full candan oyuna devam edeceğim gibi bir durum var. Bir de bu süreçte şey bulursam, artı yirmi beş can falan bulursam her şey daha da iyi oluyor. Silah kötü falan dedim de buralar için o kadar da kötü değilmiş ha. Buradaki düşmanlar yavaş. Şeydekiler çok kötü. Em, neresi orası? Mantar biyomundakiler çok kötü. Oradakilerle uğraşılmaz bu silahla. Düşecek misin artık? Yapma. Yapma, siktir git. E, güzel güzel. Abi oyun sevmiyor beni. O neydi öyle ya? Burada bir alan var. İçinde bir şey görmüyorum. Okey, gidelim.
Yukarıda arı var. Benim ilgimi çeken bir şey henüz yok. Burada su varmış. Merhaba shotgun. Hop, kaçtım senden. Yine de ikinci atış yapmaya fırsatı buldu bu arada. Wow, problem, problem. Görüşürüz. Hiç, hiç uğraşamayacağım elimde o silah varken. Gerçi roket, bomba var. Bak bu olabilir. Şöyle yapalım. Bu silah ihtiyacım yok. Hmm. Bir tık daha güvenli bir yerden belki. Şunu düşürelim de. Teleport atıp da patlatmayayım yanlışlıkla. Tamam. Ha, geçecek ikinci bir yer oluştu böylece. Hop. Çok aşağı. No. <laughs> Tamamdır. Asiktir. Tamam, shotgun'dan kaçamadık. Hop. Tamam. Riskli hareketti. Gereksiz bir hareketti. Başarısız da oldum bu arada. Görüldüğü üzere. Ama tecrübedir. Hadi. İlk Holy Mount'undan Tinkerer aldığım eli bombok şekilde kaybedeyim. Evet, öyle bir şey yaşanmadı şu anda. Bir süredir oynamıyorum oyunu. İnanılmaz gerildim şu anda ya. İyi bir başlangıç yaptığım için aynısı daha da bir geriyor öyle olunca. O diyorsun, ölmemem lazım. Oo. Bu çok uzaklara ateş edemiyor. Bu az önce gördüğümüz yer sanırım. İçinde bir şey göremedim dediğim yer. Tamam, geri geldik başlangıç noktasına. Shotgun. Shotgun problem tek atar şu an bana ya. Shotgun. Tamam. Elimde teleportu tutuyorum ki kötü bir şey olursa. Oğlum, o kadar yavaş atıyorsun bu mermiyi sen. Hı! Hadi sen de bir mermisin git. Tamam, güzel. Hop, şurada shotgun var. Gold'umuz az ama toksiğe girecek kadar değil. Toksik hemen temizlendi. Ah! Allah ki. Suratımı nükleer yiyerek ölmeyi beklemiyordum ya.
İnanılmaz. Ee, ama gergin olmamın sebebini anlatabilmişimdir sanırım. Bu- Şu, şu anla sanırım herkes neden Noita'da iyi bir başlangıç yaptığınızda gergin oluyorsunuz anlamıştır yani. Yani rastgele birisi ha. Şş, rastgele birisi böyle kambur kambur duruyor. Gidiyor öyle bir tane silah buluyor küçük böyle, tamam, ne olduğu belirsiz. İçinde ne olduğunun bir önemi yok onun için. Umursamıyor. O ne, ne kodlanmışsa onu yapmaya devam ediyor. Ne yapıyor? Aa diyor, işte yürüyen birisi var, hemen ateş, <laughs> ateş edeyim diyor. Kendi de ölüyor bu arada. Yani biliyorum, var böyle örgütler, biliyorsunuzdur belki. Onlar gibi bir şey. Bütün gün bunu izleyebilirim ya. Neden bir süredir Noita'ya girmiyorum? Neyse, izlediğiniz için sağ olun. Yani bu video böyle bir videoydu. Görüşürüz.